Evet sevgili arkadaşlar, umarım bir nebze olsun faydalı olmuşumdur. Çünkü çok da az olsa kendini tanıtma bölümünü yaptık, alfabeyi yaptık, sayıları yaptık. Arkasından soru cümleleri nasıl kurulabilir, nasıl söylenilebilir, bunları size göstermeye çalıştım. Dolayısıyla bu kısa sürede ya da bu videolarla ancak bu kadar olabildi. Ancak ben size kurumumuzun telefon numaralarını vermek istiyorum. Evet, Pendik Şubesi için telefonlarımız 0216 491 91 54. Her türlü soru, öneri ya da herhangi bir sıkıntınız için bizi arayıp Almanca ile ilgili bilgiler veya farklı eğitimle ilgili bilgiler sorabilirsiniz. Ve Kartal Şubesi'nin telefon numarası 0216 473 68 73. Yine Kartal Şubemizi de tekrardan az önceki cümlelerimi tekrar ediyorum. Herhangi bir sorunuz varsa, aklınıza takılan bir şey varsa arayıp danışabilirsiniz. Detaylı bilgiler, eğitimlerimizle ilgili, grup veya özel derslerimizle ilgili ne var ne yoksa hepsine ulaşabilirsiniz diyebilirim. Unutmayın, Almanca zor bir dil değildir. Sadece zorlaştırılmış diller vardır. Önemli olan eğitimciler nasıl anlatıyor veya aktarıyor. İşte bu kadar basit aslında her şey.